Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde piyon yapılarından izole piyonu ele alacağız. İzole piyon, zayıf piyon kategorisinde yer alan bir piyon türüdür. Artı yanları da vardır ama onlar ileriki dersin konusu. Hemen izole piyonun ne olduğunu karşımızdaki örnek üzerinde konuşalım. Adı üzerinde izole olmuş piyon, diğer piyonlardan ayrılmış, kopmuş piyon demektir arkadaşlar. Komşu dikelerinde onu destekleyecek, onu koruyabilecek bir piyon arkadaşı olmayan piyondur. Böylesi piyonlar hedef haline dönüşür. Üzerine baskı kurulması gerekir. Sadece piyonun kendisi değil, önündeki kare de zayıf karedir arkadaşlar. Çünkü zayıf kare ile zayıf piyonun tanımı aynıydı. Piyon tarafından korunamayan piyon zayıf piyon, piyon tarafından korunamayan kare zayıf kare. Tabii ki bu zayıf kare rakip topraklarda bir kare ama sınır noktasında bir kare. Ve böylesi bir kareye çoğunlukla atlar oturur. Çünkü atlar merkezi karelerde gücüne güç katar. Beyazların izole piyonu oluşmuş. Bu yüzden beyazın durumu kötü diyebiliriz. Aynı piyonun bir de siyahtaki halini görelim. Bakın siyahta D piyonu izole piyon durumunda. Beyazlar ona saldıracak. Tabii ki elinde olan taşlarla saldıracak. Şu an elde olan taş sadece şah. Şahla yürüyüp ona saldıracak. Zaten ileriki örneklerde bunu ben size göstereceğim. Burada şu açıklamayı yapmam gerek. İzole piyona karşı oynarken neyi amaçlamalısınız? İzole piyona karşı oynarken taş değişimini amaçlayabilirsiniz. Çünkü tahtadaki taşların sayısı azaldıkça izole piyonun zayıflığı daha belirgin hale gelir. Taş derken piyonları kapsamıyor arkadaşlar. Piyonlar ayrı ele alınır, ayrı söylenir. Geri kalan diğer taşlar taşlar olarak nitelendirilir. Yani elimizde atımız, filimiz olsaydı bunları rakibin atıyla filiyle değişime girmemiz bizim için daha iyi olacaktı. Bunun tam tersi de izole piyona sahip olan taraf için, siyahlar için geçerli. Siyahlar da taş değişmekten kaçınmalıdır. Başka ne yapmak gerekiyor? Başka tabii ki en basit haliyle bu piyona eldeki taşlarla saldırmamız gerekiyor. Saldırı kurmamız gerekiyor. Rakip taşları o piyona bağlamamız, güçlerini kaybetmelerini sağlamamız gerekiyor. Başka ne yapmamız gerekiyor? Önündeki kareden bahsetmiştik. Önündeki kareye taşlarımız ile, mümkünse atlarımız ile işgal etmemiz gerekiyor.
Sıradaki örnekte kale ve atın da olduğunu görüyorsunuz. Her şey eşit ama siyahların izole piyonu var ve beyazlar o piyon üzerine hemen baskı kuruyor. Önce atını C3'e geliyor, saldırıyor. Siyahlar da atıyla F6'dan ya da B6'dan koruyabilirdi, koruyor. Beyazlar saldırısını kale D1 hamlesi ile arttırıyor. Siyahlar da tek çaresi kale D8 hamlesi ile koruyor. Ama burada E4 taktik olanağı çıkıyor. Tabii ki böyle bir olanağı çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol etmeniz lazım. Çünkü siyahların mesela burada D4 sürüşü var. Bu arada açmazdan alamayacağını görmüşsünüzdür. Piyon piyonu alırsa kale kaleyi alır. Ya da benzer şekilde at piyonu alırsa biz atla alır. Piyon aldığı zaman da kaleyi kazanırız. Yani burada bir açmaz durumu oluşmuş oldu. Burada siyahlar piyonu kurtarmak adına D4 sürse de bu çare olmayacaktı. Beyazlar atı oynarsa piyonu kaybeder. O yüzden önce F3 ile piyonu sağlama alır. Sonra atı E2'ye çeker. Piyona saldırır, alır. Piyon tekrar ilerlerse atı C1'e çeker, saldırır. O piyon kaçınılmaz bir şekilde beyazların olacak. Ya da şöyle söyleyeyim ben size. Mesela siyahlar atını H5'e, oradan da F4'e koyarak bir takım savunma noktalarına ulaşmayı amaçlayabilir. Ama burada mesela basitçe at D5 geliyor. Piyonun alınmasını korumasını engelliyor. Bir sonraki hamlede kale D4'ü alacak arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi beyazlar bir anda piyon öne geçti. Demek ki izole piyona sahip olmak gerçekten kötü. Bir sonraki örnek. Yine bakın siyahların izole piyonu var. Taşlar eşit. Beyazın fili saldırıyor. Siyahın fili koruyor. Oyun sonu konumu olduğu için şahlar da oyuna giriyor. Hemen şah E2 yoluyla D4'e ulaşacak ve piyona saldıracak. Bakalım sonuç alabilecek mi? Siyahlar şah F8 geliyor. Bu arada D4'e ulaşırken eğer dikkatsiz bir hamleyle beyazlar şahını E3'e gelirse o zaman kazancı gördünüz mü? Tebrikler. Tebrikler. Siyahlar D4 sürer, şah çeker, açarak saldırı sonucu fili kazanır. Beyazlar bu şah tehdidini yok etmek zorunda, filini koruyamaz, kaybeder. Bu yüzden rotayı şu şekilde belirlemiş beyazlar. Şah D3, sonra şah D4. Siyahlar şah F8, şah E7, beyazlar şah D4 ve beyazlar ikinci saldırısını getirdi. Siyahlar da tam zamanında ikinci savunmasını getirdi. Fakat burada bir taktik olanak açığa çıktı. Bunu bulmak için videoyu durdurup kendinize 10-15 saniye süre verin. Yine bir açmaz durumu var ve bu açmazdan yararlanarak üçüncü saldırıyı getirebiliyor beyazlar. Çoğunuz görmüştür. Beyazlar C4 piyon hamlesi ile açmazdan yararlanarak üçüncü saldırısını getiriyor ve siyahlar bu piyonu üçüncü bir taşıyla ya da piyonuyla koruyamayacağı için kaybediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izole piyonu hemencik kaybetti. Piyonun yalnız kalması, diğer piyonlardan kopması çok ama çok tehlikeli. Direkt hedef haline dönüşüyor. Saldırıp alabilirsiniz ya da rakip taşları o noktaya bağlayıp başka yerlerden kazanç elde edebilirsiniz. Bir başka örnek. Siyahların izole piyonu olduğunu görüyorsunuz. Veziri saldırıyor, at saldırıyor. Tek koruyan at var. Aslında siyahlar son hamlesinde gel vezirleri değişelim demiş. Biz ne öğrenmiştik? İzole piyon varsa tahtada taş değişimi izole piyon için kötüdür. Bunu şimdi size göstereceğim. Beyazlar burada vezirle veziri alıyor. At alırsa en son bu piyonu kaybeder. Önce burayı kurtarır. A piyonu kurtarır, sonra bunu kaybeder. O yüzden kale ile E8'i alıyor. Şimdi A5'teki korumasız piyonu elden çıkartıyor. AB6, AB6 ve iki tane izole piyon kaldı. Genelde merkezde oluşur izole piyon ama B6'da da izole kalmış bir piyon var. Şimdi sizden şunu isteyeceğim. Beyazlar doğru sıralamayla, doğru hamleyle bu izole piyonlara kalesiyle saldıracak ve piyonlardan birini almayı başaracak. Bakalım doğru hamleleri bulabilecek misiniz? Önce D piyonuna mı saldırmalıyız? Yoksa önce B'ye mi saldırmalıyız? Yoksa ikisine birden saldırabilecek anahtar bir kareye ulaşacak mısınız? Bakalım ne düşüneceksiniz? Umarım doğru cevabı buldunuz. Önce kale B1'e gelip B6'ya saldırmak en doğrusu. Çünkü kale E6'dan yandan koruyamıyor, at var. Kale B8'e gitmek zorunda. Kale çok tembelleşti ve bu tembellik bakın nasıl sonuç getiriyor. Beyazlar kale B5 gelerek iki izole piyona birlikte saldırmış oluyor ve siyahlar çaresiz kalıyor. Çünkü kalesini D'ye götürürse B6 piyonunu kaybedecek. Başka taşta yardım edemiyor. Gördünüz mü? Piyonlar hedef oluyor. Hemen saldırıp ele geçirebiliyorsunuz. Bir başka örnek. Yine oyun sonu. Oyun sonlarında bile zayıf kalmış piyon nasıl da sonuca etki ediyor. Beyazlar hemen şah F3 hamlesiyle zayıf izole piyona saldırmayı amaçlıyor. Siyahlar da şah G7 ile yaklaşmaya çalışmış. Şah E3 buraya gelemezdi çünkü piyon orayı kontrol ediyor. Şah F6, şah D4, şah E6. Şimdi bu piyona saldırdı ama tam zamanında da beyazlar yetişti. Peki şimdi ne olacak öğretmenim? Şimdi şah buraya bağlı kalmış oldu. Bundan yararlanacak. Gördüğünüz gibi piyon dağılımında beyazların 2'ye 1 piyon çokluğu var vezir kanadında. Bu çokluğu kullanarak geçer piyon oluşturacak. Bunu önceki derslerimizde görmüştük. Önünde piyon olmayan piyonu sürerek başlayacaktık. Eğer diğer piyonu sürerek başlarsanız siyahların cevabından sonra piyonunuz bloke olur. B4 piyon hamlesi. Siyahlar A6 ile beklesin. A4, Siyahlar şahı ile beklesin. B5, A B5, A B5 sonrası B dikinde geçer piyon oluştu. Artık siyahlar o piyona yaklaşmak zorunda. Burada ne oynarsa oynasın. Mesela F6 oynasın. Beyazlar B6 oynayacak. Şah C6 ile yaklaştığında B7 sürecek. Zaten uzak geçer piyonların görevi neydi? Kendilerini feda ederek rakip taşı uzaklaştırmaktı. Şah B7 piyonunu aldıktan sonra da gördüğünüz gibi izole piyon korumasız kalacak ve beyazlar diğer taraftaki piyonları adım adım toplayacak. İzole piyon bazı açılışlardan sonra da oluşuyor arkadaşlar. Buna da bir örnek göstermek isterim. Bir açılış göstereceğim. İtalyan açılışının bir devam yolu. E4, E5, at F3 gelişim hamlesi ve E5'e saldırı, at C6 gelişim hamlesi ve E5'i koruma, fil C4 gelişim hamlesi ve bu açılışın adı İtalyan açılışı. Daha önceki derslerimizde tanıtımını yapmıştım. Siyahlar ana devam yoluna giriyor fil C5 ile bir gelişim hamlesi ve beklenmedik bir hamle C3. Bu C3 hamlesi bir hazırlık hamlesidir. Merkezi D4 ile ele geçirmeyi amaçlar. Çünkü siyahların E piyonu D4'ü aldığında beyazlar da hazırlık yaptığı C piyonu ile alarak merkezde piyonlarla kalmayı amaçlar. Biliyorsunuz merkezin kontrolü en etkili piyonlarla oluyor. İki piyonu merkeze yerleştirmek ana amaçtır. Tabii ki buna rakip çoğunlukla izin vermemeli, vermez. C3'ün bir başka amacı da ileride belki B4 ile alan kazanan hamleler yapabilir. Ana devam yolu at F6 ile devam ediyor. Gelişim hamlesi ve E4'e saldırı. Bu saldırıyı umursamıyor İtalyan açılışının teorisine göre. D4 ile karşı saldırı üretiyor. İki tarafa saldırı var şimdi. O yüzden beyazlar merkezi burada kaybediyor. E D4, C D4 ve beyazlar amaçladığı konuma ulaştı. Ama siyahların bir sürprizi var. Beyazlar fil B4 şah çekecek. Filine gelen saldırıdan tempo kazanarak, hamle kazanarak kurtulmak için fil D2 burada teorik yollardan biri. Bir başka teorik hamle de at C3'tü. Burada dallara ayrılıyor tabii ki oyunlar. Fil D2 alınıyor. At D2 alınıyor ki E4'ü koruyalım. Ve burada size bahsettiğim siyahların hazırlığı geliyor. Çünkü siyahlar neden bu merkezi bıraktı? Neden buna razı oldu? Çünkü güvendiği hamle ikinci merkez piyonunu merkeze sürebilme fırsatıydı. D5. Bu hamleden sonra artık merkezi eşitleyecek ve bakın E D5, at D5 hamlelerinden sonra beyazların merkezde izole piyonu kalacak. Tabi bu oyunda izole piyona karşı bir saldırı kolay kolay oluşturamıyor Siyahlar. Ama size bahsetmiştim. Önündeki karede bir işgalci at oturuyor. O at çok güçlü kalıyor. Teorinin devamı biraz da şöyle göstereyim. Vezir B3 gelip ata saldırı geldiğinde o atın yerini atı ata bağlayarak sağlamlaştırıyorlar. İlla ki burada atım olacak diyor. Fil atı alırsa at da fili alacak. Roklar yapıldıktan sonra da kaleler için açık dikeyler ideal demiştik. Kale F E1 ve C6 hamlesiyle atı sağlamlaştırıyor. İzole piyonla oynamak tümüyle kötü değildir, yanlış değildir. Ama bu ileri seviyede yönetilebilecek bir durumdur. İzole piyonun artıları da var. Alan kazandırıyor. E5 karesinde bir destek noktası oluşturuyor. Hatta bu piyonun tehlikeli ilerleme hamleleri de var. Bunları belki ilerleyen derslerde ele alabiliriz. Ama bence oyunlarınızda izole piyon oluşturmamaya gayret gösterin. İzole piyonunuz varsa da onu ilerleterek kurtulmaya çalışın. Taş değişmekten kaçının. Ama rakipte izole piyon varsa taş değişin, izole piyona baskı kurun ve avantaj elde etmeye, üstünlük elde etmeye çalışın. Bu dersimiz böyleydi arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.